Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra ki keyifsiz bir haftadan geçtiğinizi biliyorum. Yine de abone olarak verecek olduğunuz katkılar bizler için bir hayli kıymetli arkadaşlar. Trabzonspor deyince Anadolu'nun isyanı, abisi, babası, Türk futboluna Anadolu'dan yani onca takım arasına sıyrılıp çıkan tek takım olduğundan bahsedebiliriz ama gelinen noktada hüsranları yaşatmaya devam ediyor. Taraftarlarını üzmeye devam ediyor. Hele ki bu sezon ne yaptığını bir türlü anlayamadığımız bir takımdan söz edebiliriz. Yani bir var bir yok. Bir iyi gidiyor bir anda frene basıyor, geri vitese takıyor derken Sivasspor karşılaşmasında sahadan mağlup olarak ayrıldı. Bu karşılaşmayla ilgili fazla yorum yapmayacağım. Karşılaşmayı da izlediğimi belirteyim arkadaşlar. Bazen futbolda performans karşılığını alamıyor ya, işte buna benzer bir müsabaka izledik. Atamıyorsan atarlar derler ya, bunu da görmüş olduk. Ve ötesine Trabzonspor'un gerçekten futbol oynayıp da karşılığını alamadığı, aslına bakarsanız santraforsuz olarak sahaya çıktığı bir müsabakada gol üretememesini, bulamamasını ve özellikle bu kapalı savunmalara karşı handikap yaşamasını altın çizerek belirtebiliriz arkadaşlar. Çünkü Trabzonspor bu gibi takımlara karşı bir, bir de bakın sahasında Sivasspor'a karşı dördüncü kez kaybetti. Bülent Uygun ve Sivasspor'a şansı tutmuyor. Ancak şöyle de bir ifade kullanabilirim. Karşılaşmayı izleyen bir kişi olarak ceza sahası içinde eli ayağına dolanan veya topu ayağına dolandıran futbolcuları gördük ki hani kale sahası içinde bir türlü o kaleye vuruşu gerçekleştiremediler. Yani tam ayağın üstüne düşen topa vuramayan futbolcular bağlanmışçasına ceza sahası içinde yokları oynadılar. Tabii ki kaleye şut gitmese, tabii ki isabetli vuruşlar gitmediği sürece golü bulamazsınız. Maç boyunca topa hakim olabilirsiniz, top çevirebilirsiniz ama ceza sahası içine girdiğiniz andan itibaren vuracaksınız. Vurabildiğiniz takdirde golü bulabilirsiniz. Bordo Maviler maalesef bu anlamda sınıfta kaldı ve karşılaşmayı kaybetti. Zaten rakip kaleye bir kere geldi, onda da golü buldu. Enteresan olan budur. Zaten hani kapanırlar ki üzerimize gelin gelin. Çünkü Trabzonspor açıldığın zaman etkili ayaklarının o geniş alanlarda pozisyon üreteceğini net bildikleri için kapanıyorlar ve kontratakla bulursak bir gol atarız niyetiyle böyle top aldıkları gibi papatya gibi açılıp hızlı hücum şansını elde ediyorlar ve Trabzonspor'da böyle savunmasız karşılar yakaladıkları anda kalesine inebiliyorlar. Gerçi Sivas çok inemedi ama indiğinde de atmış oldu. Evet, üzüntü verici olan şey ise Trabzonspor'un iyi oynayıp kaybettiği bir karşılaşma olması. Hani hafiften olsa da seriye takıp devam ettirecek derken işte bu olmadı. Bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. Şimdi Abdullah Avcı'nın açıklamalarının paralelinde bir iki yorum yapacağım. Diyor ki Enis Bardhi ile yolumuza devam edelim. Ve gelecek sezonun şampiyon kadrosunu kuracağız. Güzel. Hocam on iki tane yabancı ile oynayacaksınız gelecek sezon. Yani takımlar bazında bütün takımların yabancı sınırlaması on ikiye indirilmiş durumda. Bu şartlar altında bir kontenjanınızı Enis Bardhi ile doldurursanız müthiş bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Bir defa oyuncu bir var bir yok. Yani üç maç yok bir maç oynadığı zaman aa diyorsunuz ya bunda olur diyorsunuz. Yani bu yalancı aldatıcı futboluna inandığınız takdirde Trabzonspor hayal görmeye devam eder. Bir an evvel bu gibi oyuncuların üstünü çizmeli ki doğru, hani aklınıza bir Bakasetas'ı getirin, bir Bakasetas da bu arkadaşı yan yana koyduğunuz zaman aralarında dağlar kadar fark var. Hadi geçelim bu Bakasetas'ı. Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı aklınıza getirin. Hani ikisi de şampiyonla oynuyor ya. Birinin on numarası Szymański, diğerinin Mertens arkadaşlar. Bir de böyle bakın olaya. Kıyaslama yapın ve farkı görün diye söylüyorum. Ve Trabzonspor'un kanatları anlamında da sıkıntısı var ve aldığı bir transferin altına imza atmak üzere. Yunan basını servis ettiği habere baktığımız zaman Masuras'la sözde anlaştıklarını, prensipte anlaştıklarını ifade ettiler. Umarım yanlıştır. Umarım bu transferi gerçekleştirmezler. Çünkü oldukça kötü bir futbolcudan bahsediyoruz. Bir futbolcunun üç sezon önceki performansıyla son performansı arasında farklar olabilir ki hani Fenerbahçe maçında izlediğim Masuras tam anlamıyla dümdüz bir futbolcu. Yani hiçbir şey üretmemiş. Hatta Olympiakos'un en vasat futbolcusuydu. Şu andan itibaren Trabzonspor'un ondan ivedilikle vazgeçmesini tavsiye ediyorum. Ve bir futbolcu var, onunla prensip anlaşmasına vardığını servis eden İspanyol basını var. Uzun zamandır Trabzonspor'un gündemini meşgul etmişti. Etmeye de devam edecek ve Trabzonspor'la her konuda anlaştıklarını servis ettiler. Evet, oyuncuyla ilgilendiklerini biliyoruz. O da Sevilla'nın Uruguaylı futbolcusu Torres arkadaşlar. Bir kupa canavarı, iyi bir futbolcu, iyi futbolcu, hareketli bir futbolcu. Bundan söz edebiliriz. Hani izleyenler, onu tanıyanların yapmış olduğu yorumlar. Kaldı ki ben de sorup soruşturdum. Evet, birkaç maçını izlemişliğim oldu ama ben her zaman oyuncunun son durumuna bakarak karar veririm. Son durumunu bilmediğimden ötürü kendi ifadelerimi kullanamıyorum. Ama Trabzonspor'un oyuncuya ilgi duyduğunu biliyorduk ve Bordo Mavili ekiple sezon sonu bonservis elinde olacak olan futbolcunun prensip anlaşmasına vardığını servis eden İspanyol basını olduğu için bu haberi sizlere vermek istedim. Yani merkez orta saha bu oyuncu olacak gibi duruyor önümüzde haber gerçeği yansıtıyorsa.
Bir başka isim de prensip anlaşmasına vardıklarını iddia eden Brezilya basından geldi. O da Marlon arkadaşlar, stoper bölgesi için. Marlon'la ilgili olarak hem Brezilya basını hem de daha öncesinde Ukrayna basını servis etmişti ama Brezilya basının son servis etmiş olduğu haberi size aktaracağım. Diyorlar ki Brezilyalı bir futbolcu olduğu için, evet biliyorsunuz Shakhtar Donetsk oynuyordu ki Shakhtar Donetsk de boş futbolcuyu almaz ama oradaki savaş ortamından dolayı futbolcu ayrılmak isteyip kiralık olarak kendi ülkesinde Fluminense'ye transfer olmuştu. Yani bir sezonla gitti. Yeni sezonda eski takımına geri dönecek ama oyuncu dönmek istemiyor. Dönmek istememesinden ötürü Trabzonspor'da talip olunca oyuncunun menajeriyle bir görüşme yapılıyor. Daha sonrasında ikinci görüşme ve futbolcuyla prensiple anlaşmaya varılıyor. Brezilya basının iddiasına göre oyuncudan yana sıkıntı yok. Trabzonspor oyuncunun transferi için kulübü Shakhtar Donetsk'te kiralık teklifinde bulunacakmış. Ancak ilave ediyorlar ve diyorlar ki Shakhtar Donetsk bu transfere ılımlı bakıyor, bakmasını da elinden çıkarmak istiyor. Yani oynamayan, daha doğrusu ülkede kalmak istemeyen bir futbolcuyu da kiralık olarak göndermek istemiyor, satmak istiyor. Bakalım uygun şartlar altında kulübüyle anlaşabilecek mi? Anlaşabildiği takdirde sağ stoper Trabzonspor formasını giyecek. Bir başka isim de Hummels arkadaşlar. Hummels diye yazılıyor ama Almanca'da Hummels diye okunur. Stoper biliyorsunuz Borussia Dortmund'un otuz beş yaşındaki stoper futbolcusu ve Almanların servis ettiği habere baktığımız zaman Trabzonspor'un oyuncuya ikinci kez teklifte bulunduğunu ve oyuncunun düşünme aşamasına geçtiğini, Borussia Dortmund'un futbolcuyla bir yıl daha uzatmak istediğini servis ettiler. Ancak oyuncu hani ben tamam burada noktayı koydum bir gidip geleyim derse bu transfer de gerçekleşecek. Ama ben olsam Trabzonspor'un yerinde bu yaşa gelmiş olan bir stoper ki uzun yıllardır Alman ekibinin formasını giyiyor. Hani bir yıllığına da olsa ilk defa ülke dışına çıkacağından ötürü olmaz arkadaşlar. Yani beklentilerin uzağında kalır. Buraya tatilde gelir ki Trabzon'a özellikle bu yaşlarda gelen futbolcular tatil amaçlı gelip gittiklerini hep gördük. Yani Hummels ismi evet Alman ekolünden geliyor, disiplinlidir. Ayrı şeyler söyleyebilirsiniz söylemesine de hani yaş itibariyle uzak durulması gerektiğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.